Ben e, ekranı açmayayım, biraz bağlantı sıkıntı çıkabilir ama genel olarak e, bahsedeyim. Önce şirketten bahsedeyim. Bu İş Enerji, e, İş Bankası'nın en son kurduğu iştiraklerden e, yenilenebilir enerji yatırım yapıyoruz ve daha da fazla yapacağız. Yoğunluk olarak Türkiye ve bir, bir kısım da Avrupa olmak üzere. E, Rüzgar da bu, bu, bu konuda bizim en önemli yatırım alanlarımızdan bir tanesi. Öncelikle e, şu konudan bahsetmek istiyorum. Rüzgar enerjisi yatırımı ne kadar sürdürülebilir? Sürdürülebilir ama biraz rakamsal olarak bakmak isterim buna. Ee, rüzgar enerjisi üretiminde veya diğer bütün yeni bir enerji üretimlerinin ne kadar karbon ayak izinin olduğunu anlamak için yaşam döngüsünde, yani life cycle'da ne kadar sera gazı ürettiğine bakmamız gerekiyor. Ben bir Avrupa'da bir Amerika'dan bir e, çalışma buldum. Orada dediklerine göre rüzgar enerjisinin bir kilowatt saat elektrik üretmesi durumunda on bir gram karbondioksit üretiliyor. Bu rakam e, kömürde dokuz yüz seksen gram, e, doğalgazda ise dört yüz altmış beş gram. Yani e, kömürden elektrik üretmek karbon ayak izi rüzgara göre doksan kat fazla, e, doğalgazda üretmek ise kırk kat daha fazla. E, bir de Avrupa'da yapılmış bir çalışma buldum. Orada da tabii rüzgar hızı arttıkça verimlilik artıyor. Bu on bir gram dediğim oran beş buçuk gramlara kadar çekiliyor ki bu da güneşle aynı seviye. Yani herhangi bir sürekli bir sıkıntımız yok E, rüzgar enerjisinden elektrik üretilmesi konusunda. Peki geri dönüşüm nasıl? Kullanılan materyali biz ne kadar geri dönüştürebiliyoruz rüzgar e, türbinlerinde? Bu oran şu an yüzde seksen beş, yüzde doksan aralığında. E, kulede üretilen kulenin şeyi, temeli, kulesi, naseli, buradaki birçok parça dönüştürülebiliyor, geri dönüştürülebiliyor. E, burada şu an tek sıkıntı çözülmesi gereken konu yüzde yüz dönüşüm açısından e, kanatlar. E, kanatlar kompozit materyalden yapıldığı için çok kolay değil. Bunlar genelde e, çimento fabrikalarının killerinde e, veya piroliz yöntemiyle e, yeniden dönüştürülebiliyor. Ama bu konuda çok ciddi yatırımlar, ciddi çalışmalar var. Mesela Avrupa Birliği'nin en son bir çalışması var, e, Refresh diye. E, ismini sevdim, açılımını okuyayım. E, Smart Dismantling, Sorting and Recycling of Glass Fiber Reinforced Composite from Wind Power Sector Through Holistic Approach. Burada on bir tane şirket şu an çalışıyor. Avrupa Birliği projesi bu. E, çimentoda kilden e, prosesinden farklı yöntemler geliştirmeye çalışılıyor. Ki buradaki geri dönüşümü daha arttırmak için. Bir de e, en son ne tür uygulamalar var, farklı uygulamalar var diye ona baktım. E, İsveçli bir firma var, e, Modvion diye ki bunun e, partnerleri de Enel, Vattenfall ve Vestas. Şu an yaptıkları e, lamine e, ağaçtan e, rüzgar kuleleri yapmak. E, şu an yüz metrelik bir kule kurmuş durumdalar ve şu an bir tane projede bunu test ediyorlar. Eğer başarılı olurlarsa e, Buradaki karbondioksit emisyonunu kule üretimindeki yüzde doksan azaltacaklar. yüzde doksan ciddi bir azaltım olacak. E, tabii bunu göreceğiz. Birkaç yıl geçecek. Bunun ne kadar e, dayanıklı olmadığını anlamak açısından ama çok güzel bir e, dönüşüm olabilir burada. E, ikinci örnek de e, bu da Siemens'ten. E, bu e, Siemens'te Greener Tower diye yeni bir inisiyatif başlattı. Daha yeşil kuleler diye. E, burada e, demir çelik şirketleriyle anlaşıp e, elektrikli ark ocaklarında kullanılmış çeliği alıp e, prosesi değiştirip ve e, bu proseste de enerji tüketimini azaltarak tabii ki ve bu proseste de e, offshore, deniz üstü santrallerden üretilen elektriği kullanıp e, buradaki e, çelik üretimindeki e, karbon üretimini yüzde altmış üç oranına düşürmeyi e, planlıyorlar. İlk e, olarak da bunu bir tane offshore sahada şu an e, dikilmeye başlandı. iki bin yirmi altıya kadar bitecek. yetmiş iki türbinin otuz altısı bu şekilde olacak. E, bu da tabii ileride finansman açısından önemli olacak diye düşünüyorum. Birçok proje finansman için yarışırken farklı, daha fazla karbon, az karbon ayak izi olan proje yapılması çok da e, tercih edilebilir olacak. E, yani şey olarak bakarsak gerçekten rüzgar santralleri de yüzde yüz yeni dönüşüme e, ve karbon ayak izini azaltmaya doğru bir e, ilerleme var. Peki Türkiye'ye bakarsak bir de şuna bakmamız lazım. Hedeflerimiz ne Türkiye olarak ve buna nasıl ulaşabiliriz? Şu an kurulu gücümüz yaklaşık on bir gigawatt saat ve geçen yıl yayınlanan Ulusal Enerji Planı'na göre iki bin otuz beşte bunu yaklaşık otuz gigawatt'a çıkarmayı hedefliyoruz. Hedefliyoruz ama bunu nasıl yapacağız? Burada çeşitli sıkıntılar var. Biraz bahsedildi. Bir ben yani Avrupa'da şunu görüyoruz. Avrupa'da Ukrayna Savaşı'ndan sonra özellikle bürokraside izinleri süreçlerini azaltalım, daha basit şekilde proje yapalım diye bir inisiyatif başladı. Bizde ise izinler her geçen gün daha da karmaşıklaşıyor ve uzuyor gibi geliyor. Bu ÇED ve diğer konularda, imar konusunda. Burada çeşitli adımlar atılıyor ama bunu gerçekten e, şu an şöyle bir durum oluştu, onu söylemem lazım. Rüzgar türbünü ararken artık e, Türkiye mal vermek istemiyor. Çünkü Avrupa'da çok fazla talep var ve çok da fazla proje yapılıyor. Avrupa'ya e, satmayı tercih ediyorlar. Burada özellikle Türkiye'deki projelerdeki delivery time'lar çok artmış durumda e, rüzgar e, türbinleri konusunda. Bu bizim için sıkıntı. Hem izin arttı hem de tedarik açısından bir sıkıntı çekmeye başladık. Çünkü e, Avrupa daha fazla tüketiyor. E, bir sıkıntı da e, belki tahmin e, takip etmişsiniz, son birkaç yılda çok büyük rüzgar türbini üreticileri çok büyük sıkıntılar yaşadılar, kalite sıkıntıları. E, ve bu da maliyetlerini arttırdı. Capex arttı. Hakan Bey bilir, şu an finansman çok pahalı. Bir de o var. E, ve Birol Bey'in ve bazı yine kişilerin bahsettiği şebeke bağlantı sıkıntıları var. Yani şu an şebekede bir yer bulmak mümkün değil. Bu beş H projeleri ve depolamalar sonrasında e, yeni proje nasıl verecek onu göreceğiz.
Bir de bunun üzerine şu an pek dikkat, dikkat çekilmiyor ama bir konu daha var esas bence sürdürülebilirlik yatırımı, sürdürülebilirlik yatırımı. O da yetişmiş insan gücü eksikliği. Birçok iyi arkadaşımızı yabancı ülkelere kaybediyoruz. Alttan yetenekli iyi ekip arkadaş bulmakta zorluk çekiyoruz proje yapmak için. Bu tip sıkıntılar var ama bence bunları çok daha fazla ciddi bir şekilde bir detaylı olarak bunları konuşmamız gerekecek. Bir de şu var, sadece bu rüzgar, güneş, jeotermal diye batarya bakmaması, bunların hepsi birlikte. Çünkü elektrik o dağıtım sisteminin, dağıtık enerji dışında bahsediyorum tabii, yenilenmesi için bütün bu teknolojilerin bir arada kullanılması lazım. Hatta ileride buna hidrojen eklenecek bir de. E, batarya da çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü bu e, rüzgar, güneş santrallerinin daha belirsiz yük profilini daha e, profil düzeltmek için e, ciddi bir orada yatırım gerekecek. Bir şekilde depolamanız gerekiyor. Ya bataryayla ya hidrojenle. Bence ikisi de yapılacak bir aşamada. E, bunu göreceğiz. Genel olarak ben çok hızlı anlatırım. Varsa bir sorunuz lütfen e, bana söyleyin. E, yani daha sonra sorabilirsiniz. Hızlı bir şekilde atmış, toparlamış olduk.